Suyu bir kasenin dibinde dondur. Buz küpünü kaseden çıkar. Şimdi boya takımını al. Sıra hayal gücünü konuşturmaya geldi. Doğrudan buz küpünü boya. Farklı renkte boyalar kullan. Buz eridikçe boyalar harekete geçecek ve yayılacak. Renkler birleşmeye başlayacak. Farklı boya katmanları oluşturmaya devam et. Bu aslında bayağı rahatlatıcı bir şey. Şahane bir etki yaratıyor. Sonunda ortaya çok güzel bir şey çıkıyor. Gördün mü? Tamam, sanırım ödevi yapmaya başlamalıyım. Ha? Kalemime ne oldu? Mürekkebi bitmiş, hep böyle oluyor. Sorun değil. Sofia, hey! Bir şey mi oldu Luna? Kalemim yazmıyor. Bir kalem alabilir miyim? Elbette, eminim fazla bir kalemim vardır. Buralarda bir yerde olacaktı. Ha, o bir kalem değil. Ha, bir dakika. Ha? Elimi her attığımda bu mu çıkacak? Ha, ne çok şey var. Daha düzenli olmalıyım. Dur bakalım, aklıma bir fikir geldi. Eşyalarımı nasıl düzenli tutacağımı buldum. Önce şu lastiği klasörüme geçireyim. Birkaç lastik daha gerekecek. Artık her şeyi buraya koyabilirim. İçinde de yer var. Her şey tek bir yerde ve onları bulmak çok kolay. Güzel görünüyor değil mi? İşte kalemin. Ha? Ne? Ha, evet, teşekkürler. Bu harika. Gördüğüm en güzel rüyaydı. Bu test çok sıkıcı. Şey, ben seviyorum. Sen tam bir ineksin. Belki biraz eğlenebilirim. Hey, çocuk gibi davranmayı kes. Bu soruyu sevdim. Ah, buradan çıkmam lazım. Ah, bir dakika. Hey. Buna ne dersin? Baksana. Bu kalemi koluma sürüyorum ve sonra biraz döndürüyorum. Kabul et, çok etkilendin. Aa, sen bir büyücüsün. Ben de yapayım. Ha, herhalde yanlış yaptım. Bir sihirbaz sırlarını asla açık etmez. Belki daha çok sürtünmesi gerekiyordur. İşte geliyor. Aa, yapamıyorum. Ah, buldum. Bunu çözmek için beynimi kullanabilirim. Aa, yer çekimini unutuyordum. Dünyanın dönüşünü de katarsak.
Anladım. Bir daha deneyeyim. Ha, bu sihir değil. Her neyse. Ha. Aa. Çocuklar konuşmayın. Affedersiniz. Yakalandın. Tüh. Sofia gözüm üzerinde. Ben ödevimi yapıyorum. Gördünüz mü? Bu son uyarıydı. Bir dakika. Kalemime ne oldu? Galiba testten kalacağım. Ah, sonunda eve döndüm. Ne gündü ama. Hava çok kötü. Şu şemsiyeyi kapatsam iyi olacak. Aa, ışıklara ne oldu? Neyse ki el fenerim var. Belki sorunun ne olduğunu bulabilirim. Aa, bu hiç iyi değil. Bir daha olmasına izin veremem. Ama ne yapabilirim ki? Hmm. Belki bu kola şişesini kullanabilirim. İşe koyulma zamanı. Bu tüyo için sana boş bir gazoz şişesi lazım. Tamam, hadi başlayalım. Şişenin üst ve alt kısımlarını çıkar. Aynısını ikinci şişeye de yap. Şişenin birini diğerinin içine koy. Sonra içlerine daha küçük bir şişe koy. Bu yağmurlu günlerde çok işe yarayacak. Aa, selam Sofia. Selam, hava nasıldı öyle? Yağmur dinmedi. Hayır, yapma. Ha? Ne oldu? Bunu kullanmalısın. Şişeleri şemsiyeye geçir, suyun yere damlamasını engelleyecek. Su en alttaki şişede toplanacak. İşte buyur. Vay canına, bu çok kullanışlı. Dikkat et. Ah, üzgünüm. Ben gidip yine bir el feneri alayım. İçeri gel. Selam, beni mi görmek istediniz? Lütfen oturun. Bir sorunumuz var. Sofya'nın defterine bakın. Tam bir rezalet. Oh, olamaz. Ey, sıkıldım ama. Buna bir son vermelisin. Bir saniye. Telefon çalıyor. Alo? Sofia, hayal kırıklığına uğradım. Hemen döneceğim. Aa, sonunda gitti. Oynamak ister misin? Ne? Bir kalem al da oynayalım. Gerçekten mi? Ah, aldım. Şey, bu işe yaramaz. Bir bakayım. Burada kullanabileceğimiz bir şey olabilir. Hmm. Deftere bir bant yapıştırıyorum. Buraya bir bant daha. Sonra iki tane de yatay çizgi yapıyorum. Şimdi birkaç ataş lazım.
Bu kağıt mandallarını da kullanalım. Tamam, ben başlıyorum. Hadi sıra sende. Aa, bu çok eğlenceli. Mandalı buraya koyuyorum. İyi deneme. İyi engelledin. Bu bayağı zorlaştı. Bu sefer olmaz. İşte ben kazandım. Sakin davran, şüphelenmesin. Neler oluyor? O yaptı. Tatile çıkmak istiyorum. Hadi ama neden bu kadar uzun sürdü? Seni seviyorum Bay Unicorn. Hey! Ah, başardık. Evi aldık. Oh. Toplanmaya başlayalım. Al tatlım. Ben de şundan kurtulayım. Tamam, şuradan başlayayım. Vay canına, ne çok şey var. Tatlım, oyuncaklarını kutula. İçine gir, uyku zamanı. Seni de unutmayayım. Bu bantı yapıştırırsam bir kutu bitmeye hazır olacak. Bitirdim anneciğim. Bantı alabilir miyim? Al canım. Hmm, ucu nerede? Aa, bu yapışıyor. Sofia, iyi misin? Oh, hayır. Anne beni yakaladı. Yardım et. Kımıldama. İşte oldu. Bu acıtabilir. Aldım. Ah, teşekkürler anne. Tamam, toplanmaya geri dönelim artık. Hmm, bir dakika. Bu kullanışlı olabilir. Bu tüyoyla bantı kullanmak çok kolaylaşacak. Bant rulosundan bir kablo bağı geçir ve sabitle. Sonra sarkan ucunu kes. Bu işe yarar. İşte anneciğim, al. Bantı kutuya yapıştırayım. Sonra kablo bağını kullanarak keseceğim. Sen de dene tatlım. Aa, büyük sorumluluk. Yapıyorum anneciğim, bu harika. Annesine yardım da edermiş. O gürültü de ne öyle? Aa, bir sorun çıktı da. <laughs> Yardım eder misiniz? İşte kılık değiştirme böyle olur. Hedef belirlendi. Ama neden? Elimden geleni yaptım. Aha, bu haksızlık. Hey, şu bitki benimle mi konuşuyor? Buraya bak. Ben mi? Buraya gel. Tamam. Hadi otur. Pardon, bitki bana saldırıyor da.
Sorun ne bakayım? Testten kaldım. Hmm. Ama sana yardım edebilirim. Şuna bak. Oo, A mı? Ücretsiz değil. Doğru. Vay canına. Teşekkürler tuhaf yabancı ama bunu nasıl yaptın? Şey, aslında bunu sana söylememeliyim ama... Her sınavdan geçmek için tek ihtiyacın büyük bir kalem. Bir maket bıçağıyla silgisini üçgen şeklinde kes. Sonra oyarak A şekli ver. Silgiyi kırmızı boyaya batır, sonra da test kağıdına bastır. Gördün mü, bu kadar kolay. Vay canına, bunu unutmayayım. Teşekkürler. Ah arkadaşlarım. Çocuklar şuna bakın. A alabilirsiniz. Çekil önümden. İş büyüyor, motor. İşte, kesinlikle buna değdi. Teşekkürler. Parayı alayım. Hey. Vay canına. Bedava değil. Teşekkürler. Okul söz konusu olunca çok çalışmaktansa akıllıca düşünmek daha doğru olur. Umarız bu tüyolar okuldaki günlerinin daha kolay geçmesine yardımcı olur. En beğendiğin tüyo hangisiydi? Aşağıdaki yorumlarda bize anlat. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı unutma ve bunun gibi daha birçok eğlenceli video için kanalımıza abone ol.